Günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben bugün BİM'e geldim. Biliyorsunuz bugün çarşamba, BİM aktüel ürünleri var. Her cumaydı ama çarşambaya alındı pandemiden dolayı. Ben de e, gelmişken çekip sizlere göstermek istedim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Ve kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu çarşamba günü BİM'e neler gelmiş hep beraber görelim. İlk göstereceğim ürün şöyle Viadent markasının e, yün yorganı var. Bu çift kişilik yün yorganı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. E, yüz doksan beş çarpı iki yüz on beş santim oluyor arkadaşlar bu. Fiyatı ise dediğim gibi yüz, yüz seksen dokuz lira. Bu şekilde. Tekrardan Viadent markasının yün yastığı var. Bu şekilde bu da elli çarpı yetmiş santim olarak geçiyor. Bunun da fiyatı yetmiş dokuz lira. Tekrardan Casilda Home markasının klasik yastık diyor. Bunlar elyaf yastık oluyor. Bu şekilde. Bunlar da elli çarpı yetmiş santim olarak geçiyor. Fiyatı ise on üç lira doksan kuruş. Bir de tekrardan şöyle Casilda Home markasının kapitonu yatak koruyucusu var. Bu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları da ne kadarmış? E, çift kişilik olan otuz altı lira doksan kuruş. En iyisi ben fiyatları yuvarlayayım arkadaşlar. Çünkü e, aramızda olan arkadaşlar sürekli fiyatı yuvarlamamı istediler. Ben de yuvarlayayım. otuz yedi lira bunun fiyatı. Bu çift kişilik olan yüz elli çarpı iki yüz santim olarak geçiyor. Bir de bunun tek kişiliği olanı var. O da yüz santim, e, yüz çarpı iki yüz santim olarak geçiyor. Fiyatı ise e, yirmi yedi lira. Çift kişiliği e, otuz yedi lira. Tek kişiliği ise yirmi yedi lira. Bu şekilde. Tekrardan Casilda Home markasının yastık alezi var. Bunun da e, fiyatı on dokuz lira. İkili bir şekilde bunlar iki, iki yastık oluyor. on dokuz lira fiyatı. Bir de şöyle e, tay tüyü kanepe örtüleri var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. Bunların ebat olarak yüz yetmiş beş çarpı iki yüz on beş santim olarak geçiyor. Fiyatı ise kırk lira arkadaşlar. Böyle bilginiz olsun. Bir de şöyle bir rengi var. Krem ve şöyle bir mavimsi bir renk var. İki renkten oluşuyor. Gayet çok güzel renkler bence. Şu şekilde. Hemen burada da Dekorista masa örtüleri var. Masa örtüsü diyor. Şöyle göstereyim ben. Bir şöyle bir pudra pembesi tonlarında var. Bunun ölçülerine de bir bakayım ben. Tabii ki yazıyorsa evet. yüz kırk santim, yüz kırk çarpı yüz seksen santim olarak geçiyor. Hemen diğer renklerine de bakalım. Şöyle çok da güzel renkleri var.
Bir de şu renge de bakalım. Şöyle bu da grimsi bir renk. Diğeri pudra pembesiydi. Bir de şöyle krem rengi de var. Fiyatı ise on lira. Bunlar biraz laylonumsu oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Erkekler için şöyle pijama takımı var. Bunun da fiyatı e, otuz sekiz lira. Small'dan X large'a kadar var bedenleri. Bir de kadınlar için e, kadife eşortman altı var. Bunun da fiyatı otuz lira. Bu şekilde Small'dan X large'a kadar bedenleri bulunuyor. Böyle farklı farklı şöyle desen ve renkleri var. Şöyle bu karelisi, diğeri böyle çok güzeller. Bir de şöyle var. Bunu da göstereyim ve hemen şöyle bir rengi de var. Çok güzel. Dediğim gibi fiyatları otuz lira. Şöyle görselini de göstereyim ki sizler için de bir fikir olmuş olur. Bir de şöyle erkekler için e, polo yaka sweatshirt var. Bunun da fiyatı otuz lira. Şöyle small'dan X large'a kadar var. Bir de şöyle bay pardon bay bayan e, bornozlar var. Bunlar jakarlı bornoz oluyor. Şöyle small'dan X large'a kadar var. Bu şekilde göstereyim ben. Şunlar bayanlar için, bunlar da baylar için. Bu şekilde fiyatları ise ne kadarmış? E, altmış lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Hemen burada da kadife renkli askılar var. Bunların tane fiyatı e, üç lira elli kuruş. Bu şekilde üç buçuk lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle gayet güzeller. Ben çok beğendim. Böyle gri olanı böyle yıldızlı. Ee, diğeri pudra pembesi olan da şöyle kalpliymiş. Dediğim gibi fiyatı üç buçuk lira. Bir de kadınlar için çift pomponlu bereler var. Şöyle iki tane pomponu var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları on beş lira. Farklı farklı renkleri de var. Böyle bir lacivert rengi de var. Siyah rengi. Bir de şöyle bordo rengi. Bunlar gayet güzelmiş. Böyle bir de pudra pembesi rengi var. Bütün renklerini göstermiş oldum sizlere. Dediğim gibi fiyatı on beş lira. Burada da e, suni deri unisex kepler var. Şu kepleri de göstereyim ben sizlere. Şöyle kadın erkek fark etmiyor. Bu şekilde.
Şu şekilde olan da var. Krem, siyah, bir de şöyle kahverengi bir rengi var. Bunda fiyatı yirmi lira. Burada da Hayfer e, dezenfekte su üretme cihazı var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise e, yüz pardon evet yüz doksan dokuz liraymış. Hemen burada da yan tarafında da kivi narenciye sıkacağı var. Bunun da fiyatı seksen lira. Bir de şöyle Chef's markasının e, krep tavası var. Bunlar granit efektli oluyor. E, yirmi altı santim çapındaymış. Gayet güzel. Fiyatı ise otuz lira arkadaşlar. Hemen burada da yuvarlak elek süzgeçlerden var. Bunları da göstereyim ben sizlere. Şöyle Hobby Life markasının, bakalım başka rengi var mı? Evet. Şöyle bir de pudra pembesi tonlarında var. Gayet güzel. Beyaz, pudra pembesi, grisi şöyle ve bir de bakalım bir de şöyle yeşil rengi var. Bu renklerden oluşuyor. Gayet de güzelmiş. Fiyatları ise yedi lira arkadaşlar. Burada da desenli seramik saksılar var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çok da güzeller. Bir de şu şekilde olanı var. Hemen bakalım. Böyle olan da var. Fiyatları ise on üç lira. Burada da fanusta dekoratif çiçekler var. Bunları da göstereyim ben sizlere. Bunlar da gayet şık ve güzel duruyor. Farklı çiçekler var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle olanı var. Gerçekten çok güzeller. Ben çok beğendim. Sizce nasıllar? Bakalım şöyle. Bir de bu çeşidi varmış. Bunu da göstereyim sizlere. Fiyatları on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da şöyle kare borcamlar var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar baya büyük arkadaşlar. Ee, üç bin iki yüz C C büyüklükte. Şöyle fiyatı ise yirmi üç lira. Burada da şöyle Velsoft ayak havlusu var. kırk beş çarpı altmış beş santim olarak geçiyor ölçüsü. Fiyatı ise yedi lira. Şöyle göstereyim. Mavisi. Farklı farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle kremi var. Şöyle bir pembesi. Şöyle bir mor rengi var. Şöyle bir laciverte kaçan bir renk var. Dediğim gibi bu renklerden oluşuyor. Fiyatları ise yedi lira. Burada da kutulu nakışlı peçeteler var. Bunlar üçlü oluyor. Bu şekilde başka renkleri var mı diye bakayım ben. Evet. Şöyle bir de bu renginden var. Bakalım başka.
Şöyle bir rengi var. Ve bakalım tekrardan bir de şöyle turuncu bir rengi var. Bunların üçlü fiyatı da on beş lira. Bir de termal mest var. otuz sekiz numaradan kırk beş numaraya kadar varmış. Fiyatı ise yirmi iki lira. Burada da şöyle ikili yastık kılıflarından var. Göstereyim sizlere. Sole markasının farklı farklı desenleri var. Sizlere de göstereyim bütün desenlerini. Ee, sizler için de bir fikir olmuş olur arkadaşlar. Şöyle bu şekilde olan da varmış. Şöyle sadeleri de varmış. Çok da güzeller. Ben de almıştım zaten bu Sole markasından. Çok da memnunum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çok da iyi çıktı. Hemen şurada da şöyle bir bu şekilde olanı da var. Fiyatları ise on lira. İkili yastık kılıfı. Burada da Sole markasının lastikli çarşafları varmış. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu elimdeki tek kişilik olan yüz çarpı iki yüz santim olarak geçiyor. Bu şekilde. Ve e, bakalım bunların çift kişilik olanı da var. Şöyle bunu da bakalım ölçüsüne. Bu da yüz altmış, yüz altmış çarpı iki yüz santim olarak geçiyor. Böyle farklı renkleri de var. Tabii ki göstereyim. Bu böyle bir turuncumsu bir renk. Böyle pembe, bir mavi rengi var. Bakalım başka. Bir de şöyle beyaz rengi varmış. Fiyatları ise e, çift kişilik olan yirmi beş lira, tek kişilik olan ise yirmi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da şöyle ütü masası bezi var. Bunu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Fiyatları ise on üç lira. Farklı farklı desenleri var. Şöyle. Şöyle burada da dediğim gibi on üç lira fiyatı var. Burada da şöyle ikili kurulama bezlerinden var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatları ise dokuz lira. Şöyle bir rengi var. Yeşil bir rengi var. Farklı renklerden oluşuyor. Hepsini göstereyim ki sizler için de bir fikir olmuş olur arkadaşlar. Çok güzel renkleri var. Dediğim gibi fiyatları dokuz lira. Burada da şöyle jakarlı banyo havlusu var. Şöyle kadife diyor. Bu şekilde yetmiş çarpı yüz kırk santim olarak geçiyormuş. Böyle bir krem rengi var. Başka renkleri var mı diye bir bakalım. Şöyle bir pembe rengi. Bir de Şöyle bir yeşil rengi var. Fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Ve bir de şöyle bir mavi rengi var. Dediğim gibi fiyatları yirmi lira. Tekrardan e, jakarlı kadife yüz havluları var. Bunları da göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. Renkleri aynı. Banyo havlularıyla. Yeşili var. Bir de şöyle mavisi varmış. Bunların fiyatları da ne kadarmış? on lira. Ölçü olarak elli çarpı doksan santim olarak geçiyor ölçüleri bu şekilde. Bir de şöyle erkekler için trend bereler var. Şunları da göstereyim ben sizlere. Farklı farklı şöyle desenleri. Gayet güzeller. Bu şekilde. Şöyle olan da var. Bunların tane fiyatı da ne kadarmış? dokuz lira arkadaşlar. Ve şöyle bir de kadınlar için pijama takımı var. Bu şekilde. Bunlar fiyatları da yirmi, e, otuz sekiz lira. Şöyle. Bunlar da Smon'dan X large'a kadar varmış. Dediğim gibi fiyatları otuz sekiz lira. Bir de şöyle kız erkek çocukları için de var. Böyle göstereyim ben sizlere. Böyle yedi sekiz yaş diyor. Bunların da fiyatları otuz üç lira. Kız erkek pijama takımı gayet güzelmiş. Paşabahçe'nin sanırım bunlar. Bu şekilde saklama kapları var. Bunlar üç buçuk liraydı. Şöyle bir de şöyle göstereyim. Ananaslı, çilekli. Başka bakalım. Şöyle bir de karpuzlusu varmış. Bunlar çok güzeller. Fiyatları üç buçuk lira. Hemen burada da şöyle leğenler var. Bunlar hamur leğeni de olur. Bunlardan ama çıkartabilirsem bir türlü çıkartamadım. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Ve şöyle bir kapağını bir takıp o şekilde de göstereyim. Bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatları ise sanırım on liralık bir fiyatı vardı. Tam olarak hatırlamıyorum. Bu şekilde. Bir de şöyle farklı farklı renkleri var. Yeşil, pudra pembesi, bir de şöyle bir beyaz rengi var. Burada da şöyle Kumtel markasının dikey ısıtıcısından var. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Ben de bundan kullanıyorum. Çok da memnunum arkadaşlar. Sizlere tavsiye ediyorum. Burada da şöyle valizler var. Küçük boy valiz seksen beş lira. Büyük boy valiz ise yüz dokuz liraymış arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Hemen orta boy olan ise doksan lira. Şöyle. Arkadaşlar şimdi e, o hamur leğenin fiyatını gördüm. Şöyle kapaklı hamur leğeni olarak geçiyor. on litre hacmindeymiş. Fiyatı ise on iki lira doksan kuruş.
Yani on üç liralık bir fiyatı var. Bir de şöyle postlar var arkadaşlar. Şöyle çok güzel yumuş yumuş. Gerçekten bunlar harika. Ben çok beğendim. Ama çıkartamıyorum. Bu şekilde göstereyim. Bir krem rengi, bir de şöyle beyaz rengi var. Bir de şu pandufları göstereyim ben. Bunlar kadınlar için çok da güzelmiş. Böyle figürlü panduf diyor. Böyle farklı renkleri de var. Şöyle göstereyim ben. Bu şekilde olanı da varmış. Hemen şöyle ve böyle olan da var. Hemen şunları da hızlı hızlı göstereyim çocuklar için. Bu e, salıncaklı büyüteçli bebek diyor. Bunda fiyatı yirmi lira. Çok güzel. yirmi liralık bir fiyatı var. Hemen şu yan tarafa geçelim. Burada da Hanoi kuleler var. Bunların fiyatları da on lira. Burada da şöyle Pisa markasının mini maket seti varmış. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise elli lira. Burada şöyle eğitici bilmeceler var. Bunların fiyatları da on üç lira. Hemen burada da şöyle oyuncak arabası var. Bunun da fiyatı otuz lira. Arkadaşlar bu hafta gelen bütün ürünleri gösterdim. Umarım beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.